وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Evet arkadaşlar, geçen ayet-i kerimemizde Allah-u Teala'nın Hazreti Adem'i ve insanlığı yaratmaya karar verdiği zaman meleklerle arasında geçen konuşmadan bahsetmiştik. Ve bu ayet-i kerimemizde, daha doğrusu bu iki ayet-i kerimemizde Allah-u Teala'nın Hazreti Adem'i topraktan yarattıktan sonraki e, konumdan bahsedeceğiz. Ve Bakara suresinin otuz bir ve otuz ikinci ayetinin açıklamasını yapıyorum sizlere. Ve Adem'e bütün isimleri öğretti. Sonra bunları meleklere gösterip sözünde doğruysanız şunların isimlerini bana söyleyin dedi. Seni tenzih ederiz. Bize öğrettiğinden başka hiçbir bilgimiz yoktur. En kamil ilim ve hikmet sahibi şüphesiz sensin. Cevabını verdiler. Evet arkadaşlar, bunu bir açıklamasını yapalım. Allah-u Teala topraktan yarattığı Hazreti Adem'i gökyüzündeki bütün yaratıkların, bütün şeylerin isimlerini, eşyaların, her şeyin isimlerini öğretti. Daha sonra bu eşyaları meleklere gösterip hadi şunların adlarını biliyorsanız söyleyin bakalım diye buyurdu. Ve onlar da bilmediklerini anladıkları zaman çaresizce Allah'ın aflarına kapanıp yapamadıklarını itiraf ettiler ve seni tenzih ederiz dediler. Tenzih ederiz demek, bir kişiden tenzih istiyorsan eğer ondan af dilersin. Tevbe etme kapını açan bir ayet, bir cümle sözcüktür bu. Tenzih ederim demek sığınmak, af dilemek anlamlarına gelir. Onlar dediler ki Ya Rabbi, gaybı bilen tek sensin. Biz senin sadece öğrettiklerini biliriz, daha ötesini bilemeyiz ve cevabını veremeyiz dediler. Hikmet sahibi demek, her şeyi doğru yerinde koyan demektir.